Dolayısıyla halkı ve maşeri vicdanı hazırladılar. Hazırladılar ve hazır olarak girildi. Kore'ye tabii gidiş, Kore gazileri tabii havasıyla bir vatani duygu, komünizme karşı tabii Ruslara karşı da infial var ya Türkiye'de.
Evet.
İşte onu güzel kullandılar tabii. Bu işte Moskova karşı, komünizme karşı, Allahsızlara karşı bir mücadeledir. Tanrı'ya inananların tanrısızlara karşı kavgasıdır diye. Tabii hadisler böyle takdim ediliyor. Senin söylediğin o yalın halde takdim edilmiyor. <laughs> Onun için Kore Türkiye için bir şey oldu böyle, bir pencere. Hiç bilmediği bir dünya. Ta Japonya, Mançurya, eski Çin'i Maçin derlerdi. Eski bizim Osmanlı istilahlarında Asya'daki tabirler şöyleydi. Güneyde Hindistan, doğuda Çin. Çin'le Hindistan arası Hindi-Çini bölgesi. Çin'in de yukarısı Mançurya, oraya da Çin'i Maçin derlerdi. Mançurya'dan sonra Japonya. Dolayısıyla Türk ordusu oraya gitti ve seçme bir ekip götürüldü. Ve tabii o zaman da Türk ordusunun başarıları büyük ölçüde duyuruldu, destanlaştı. Çünkü işte Amerikan ordusunu kıskaçtan kurtarmış, bizimkiler kendilerine feda etmiş, şu olmuş, bu olmuş. Ve Kore gazileri <clears throat> çok sevildi, tutuldu. Kore'de İslamiyet'in doğuşuna da bizim Kore gazileri sebep oldu. Çünkü Kore'yi kurtarınca halk bunları sevmiş. Sevince de bunların nedir bu inançları diye merak etmiş ve İslam'ın orada bir fideleşmesi bizim ordu sayesinde olmuştur denir. Ben sonra gittim, gezdim Kore'deki camileri falan filan, hakikaten öyle. Dolayısıyla Amerika'nın bu NATO hikayesi Çin'e karşı, komünizme karşı Batı'nın bir kavgası şeklinde alınmış ve bütün Batı dünyasını da Türkiye dahil Amerika yanına alarak, tek başına gitmez Amerika, akıllıdır. Onları kullanarak, onların potansiyellerini, iktisadi gücünü, siyasi gücünü, askeri gücünü kullanarak kendi davasını yürütüyor. Hadise de öyle olmuştur ve Türkiye NATO'ya girmiştir. Ve tabii iyi de olmuştur çünkü madem ki Türkiye'nin bir Batı dünyasıyla entegrasyon politikası var. Yani Atatürk'ten başlayan işte, Tanzimat'tan başlayan daha doğrusu bir batılılaşma hareketi var. O hareket eğer doğruysa Tabii NATO'ya girmek de doğrudur. Ve tabii o pozisyon içinde Türkiye NATO'ya girdi. Tabii Stalin Rusyası'nın tasallutkar politikasına karşı da bunu yapması lazımdı. Aksi halde Türkiye arada izole edilmiş kalırdı. Onun için Türkiye NATO'ya girdi. İşte NATO yolları yapıldı, NATO havaalanları yapıldı falan filan. Yani Türkiye'nin altyapısının yapımında da NATO'nun tesirleri olmuştur diyebiliriz.
Evet.
Evet. Onun için NATO meselesini bu perspektif içinde ele almak lazımdır diye düşünüyorum. Ama tabii görüyorsunuz şimdi bir taraftan NATO'ya sizi alıyorlar, öbür taraftan da Dünya Bankası'nın yardımından <laughs> dışlıyorlar. Yani tabii çelişkili durumlar var ama birisi askeri politika, biri iktisadi politika. Bunu Batı hep gözetmiştir. Askeri politikada Türkiye'yi yanlarına almak istemişlerdir. Türkiye'nin askeri gücünden istifade etmek için. Ama iktisadi kalkınmasında da Türkiye'yi hep kontrolde tutmak istemişlerdir. Bunu nereden biliyorum? 1980 ihtilalinden sonra doğramacı YÖK'ü başına geçmiş. Üniversitelere devletin politikasını belirten bir beyaz kitap dağıtıldı. Devletin
Neyle ilgili politikası?
düşman, yani 80 ihtilali niçin yapıldı?
Evet.
Devletin düşmanları kimlerdir? Türkiye içindeki iç yapı itibariyle. Hangi mihraklar Türk devleti için tehlikelidir? Orada işte sol ve sağ grupları falan gösteriyor vesaire. Bunları anlatmak için MİT ve Emniyet Teşkilatı'nın üst kademesinden yöneticileri üniversitelere gönderip üniversite yöneticilerine özel konferanslar tertip ettiler. Ben de vakit bölüm başkanıyım. Konferanslara girdik. Konferanslarda söylenen önemli bir söz şuydu. Batı'nın Türkiye'ye uyguladığı politika ta eskiden beri, tabii ellerden beri geliyor. Sulama ve budama politikasıdır. Aynen bu tabiri kullanmışlardır bizim emniyet, güvenlik yöneticilerimiz. Türkiye fazla kalkındı mı üstten buda, fazla kurumaya başladı mı alttan sula.
Kurumaya başladı mı?
Sulama ile budama politikası arasında takip edilen bir politikadır demişlerdir. Elhak doğru, hala da aynı şey devam ediyor. Ve Türkiye'de işte buna karşı bu sulama budamayı kırabilmek için ittifaklar yapmaya, işte içine girmeye çalışıyor ki bu sulama budamadan kurtulsun diye.
Sadece evet.
Ortak pazar hikayesi esasında budur bir bakıma. Askeri ve güvenlik açılarından.
Evet.
İktisadi açıdan da tabii. Yani dünya konjonktürüne baktığınız zaman bazı meseleler daha berrak aydınlanabiliyor. Ama teferruata girdiğiniz zaman tabii aklınız da karışıyor, fikriniz de karışıyor ve kendinizi kaybediyorsunuz o girdaplar içinde.
Bu Avrupa'nın veya Batı dünyasının Türkiye'yi iktisadi açıdan çok fazla desteklemem ama askeri gücünden de yararlanma politikasının bir boyutu daha var. Bunu da o dönemde Türkiye bence derinden hissetmiştir herhalde. Kıbrıs sorunuyla karşı karşıya kalıyor. Yani bir taraftan NATO'ya yeni girmişsiniz ama öbür taraftan işte Kıbrıs'ta Yunanistan'la ve o bağlamda da bütün Avrupa'yla veya o dönemde işte Yunanistan'ın arkasında duran diğer ülkelerle falan Türkiye ciddi sorunlar yaşıyor. Yani sadece iktisadi anlamda baskı altında tutmuyorlar herhalde Türkiye'yi. Öte yandan siyaseten ve diplomasi açısından da Türkiye,
Siyasi ve askeri beraber gidiyor zaten. İktisadi taraf ayrı, siyasi askeri taraf beraber.
ama diplomatik açıdan Türkiye her zaman belli bir alanda sıkıştırılıyor.
İşte o diplomatik açı siyaset ve askeri politikada beraberdir. İktisadi politika ayrıdır.
Ama bu Kıbrıs'ta ilk şeyin, yani NATO'nun veya Avrupa'nın şeyiyle daha sonra 74'ten sonra da bunu gördük. Ambargolar falan geldi. Türkiye müttefikleriyle çelişti ve hatta o dönemde işte 6-7 Eylül olayları yaşandı. Ben bunu da size soracağım. O dönemde neler oldu hatırlıyor musunuz diye. Biraz o Kıbrıs'la ilgili hadiseler nelerdi? Türkiye'de o dönemde neler yaşandı? Toplum Kıbrıs konusunu nasıl tartıştı Türkiye'de veya aydınlar Kıbrıs konusunu nasıl tartıştı? 6-7 Eylül olaylarının Kıbrıs'la bağı var mıydı? O dönemde neler oldu? Bize bu hadiseleri biraz anlatabilir misiniz hocam?
<laughs> Memnuniyetle. Tabii yine o zamanki hatıralarıma dayanarak <clears throat> şöyle izah edebilirim. Şimdi Kıbrıs diye bizim bir problemimiz yoktu. Türkiye'de bir Kıbrıs diye bir dava yoktu 55'ten, 56'lardan önce. Kıbrıs'ta İngiliz hakimiyeti vardı ve İngiliz hakimiyeti altında yaşayan iki etnik grup vardı. Rumlar ve Türkler. <clears throat> İngilizler de Rumları kollardı. Tabii Kıbrıs'ı zaten kiralayarak girmişler. <clears throat> Arazi Türk vakıflarının elinde, Türk nüfusu kalabalık hakim durumda. Onları kaçırtarak, zayıflatarak, vakıfları şöyle böyle yaparak Rumları kuvvetlendirme politikası İngilizlerin politikasıydı. Üslerini falan kurmuşlar. Orası bir batı merkezi olarak Osmanlı'dan koparmışlar siyaseten, askeri bakımdan, iktisaden, sosyal bakımdan da eritmeye çalışıyorlar. Fakat Rumlar İngilizlerin bu hakimiyetine karşı kendilerini kollamalarına rağmen Türklere karşı Enosis davasına girdiler. Yani Kıbrıs'ı Yunanistan'a ilhak etme ve işte Megalo idea denilen, yani Elen dünyasını kurma hedefleri.
Bu İngiltere açısından besle kargayı oysun gözünü bir durum muydu yoksa İngiltere bunu da destekledi mi aslında?
Tabii, tabii, tabii. İngiltere tabii ta Osmanlı döneminden beri Byron'un şiirlerinden itibaren tabii Elen medeniyetini hep desteklemiştir. Ama tabii Rumlar desteklenince şımarırlar da böyle. Orada da şımardılar ve bu sefer efendilerine karşı bir harekete geçtiler ve organize olmaya başladılar. İngilizlere karşı adadan onları kovma teşebbüslerine girişmeye başladılar. Ama tabii Anglo-Sakson siyaseti fevkalade başarılı olduğu için burada da kendini gösterdi. Onu arz ederim.
Hocam isterseniz kısa bir ara verelim. Daha sonra bu Kıbrıs konusunu ve 6-7 Eylül olaylarını konuşmaya devam edeceğiz.
Hay hay. Hay hay efendim.
Kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız efendim.
Daldan.